Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü şarkıcımız ve sinema oyuncumuz, Türkiye onu çok seviyordu ve maalesef kızı hayatını kaybettiğini duyurdu. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Bir döneme şarkılarıyla damgasını vurmuştu. Para, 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 çok zengin, ne haber gibi parçalarla bir dönem onu çok sevmişti. Ve Rüçhan Çamay, kızı Melike Demirağ sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yaşadığı acıyı şu sözlerle dile getirdi. Annem, annem, hayat arkadaşım, yoldaşım, sensiz zor gelecek dedi. Rüçhan Çamay çocukluğunda bir süre İstanbul'da yaşadıktan sonra Ankara Radyosu'nda Türkiye'nin ilk kadın spikerlerinden biri olarak çalışan annesi tarafından Ankara'da büyütüldü. İlkokul 2. sınıftan itibaren Maarif Koleji'nde yatılı olarak eğitim gördü ve müzik yeteneğine müzik öğretmeni Celal İnce fark etti. Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın piyano ve şan bölümlerinde eğitim aldı. 12 yaşında konservatuvar öğrencisiyken Ankara Radyosu Çocuk Kulübü'nde Nedim Otyam'ın yönetimindeki koroda yer aldı ve caz müziğe ilgisi öğrencilik yıllarından beri çok fazlaydı ve Ankara Radyosu'nda caz söyledi. Sahneye ilk kez 1947 yılında İstanbul'da çıktı. Konservatuvar eğitimini yarıda bırakarak İstanbul'a yerleşti. Taksim Belediye Gazinosu'nda bir Belçikalı kimliğinde şarkı söylemeye başladı ve Fransız vadeti şarkıcı Rüşan adını kullandı. Türk olduğunu anlaşılınca Taksim Belediye Gazinosu'nun gece kulübü bölümünde orkestra şarkıcısı olarak devam etti. Aynı yıl Kani Kıpçak'ın yönettiği, başrolünde Cahide Sonku'nun oynadığı Yuvamı Yıkmazsın adlı filmde rol aldı. 1950'de İstanbul Radyosu'nda Şerif Yüzbaşıoğlu Orkestrası eşliğinde Rüçhan Çamay ve arkadaşları adıyla caz programları yapmaya başladı. Mehmet Muhtar'ın yönettiği İstanbul Geceleri adlı komedi filminde rol aldı. Şarkı söyledi. 1953'te şov artisti olarak çalıştı. Aynı yıl film yapımcısı ve yönetmeni Turgut Demirağ ile evlendi. 1953'te Muhteşem, 1956'da film yıldızı ve şarkıcı olan kızı Melike dünyaya geldi. 1953 yılında ABD'li sanat ajanı Philip Morris'ten aldığı davet üzerine ABD'ye gitti ve 2,5 ay kaldığı New York'ta Maisonette adlı kulüpte çalıştı. Çok sayıda radyo programına katıldı ve CBS televizyon kanalının bir programına davet edildi ve konuk olduğu Art Linkletter Show adlı programda Türk halk müziği seslendirdi. Çamay bu programa katılarak Türk sanat dünyasından Televizyonda şarkı söyleyen ilk şarkıcı oldu. 1969 yılında ise Alman televizyonunda Studio Europa adlı programında Helmut Zarhar'ın orkestrası eşliğinde Samanyolu şarkısını ve modernize edilmiş bir Azeri türküsünü seslendirdi. Çamay 1962 ve 64 yıllarında iki filmde daha rol aldı. 1960'lı yıllarda Türkiye'de Türkçe şarkı talebi artınca Gölgen Yeter Bana adlı parçasının 45'lik plak yaparak ilk Türkçe sözlü plağını çıkardı ve 1966'da Moskova Film Festivali'nde konserler verdi. Milliyet Liseler Arası Müzik Yarışması'nda Ayla Dikmen, Erkin Koray, Bedri Koraman ve Doria Morena ile birlikte jüri üyesi olarak yer aldı. Ve Rüçhan Çamay 1967'de bir kez daha ABD'ye giderek burada çalışmalar yaptı. Sanatçı 1972 ve 1974 yıllarında iki plak kaydetti. 1974 yılında kızı Melike Demirağ'ın başrollerinden birini oynadığı Arkadaş filmi ve aynı isimli şarkısıyla yaptığı çıkışın ardından Rüçhan Çamay 1975 yılında bir yüzünde Cabaret müzikalinde Money Money şarkısından esinlenerek oluşturulan Para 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 adlı şarkının diğer yüzünde Şanar Yurttapan'ın Atilla Özdemiroğlu'nun Çocukluğum adlı şarkısının yer aldığı plağı kaydetti. Bu plak çok kısa sürede en çok satanlar listesine girdi. 1980 yılında şarkıcı Leyla Sayar ile beraber bir grup tarafından fidye için kaçırıldı ve 9 Ağustos 1981 yılında Fenerbahçe'de bir gazinoda çalıştı. Ve 2003 yılında intihar sonucu oğlu Muhteşem Demirağ'ı kaybetti. Sanatçı 2007 yılında İKSV Caz Festivali'nin yaşam boyu onur ödülüne değer görüldü. Hayatı 2021 yılında gazeteci Dilek Yaraş tarafından Kayıp Diva Rüçhan Çamay'ın Hayatı adıyla kitaplaştırıldı ve bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız, ünlü oyuncumuz Rüçhan Çamay'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat dünyasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.